Herkese iyi akşamlar. İçiniz rahatlasın diye bir cümle kurmak istiyorum. Bitcoin yükselecek. Yükselecek ama nasıl yükselecek? Diyorsunuz ki şimdi hocam nasıl yükselecek ya? Hani Bitcoin tam yükseldi diyoruz. Tam 20.000 dolar barajını aştı. Çıkacak diyoruz. FED kafasına bir tane vuruyor, düşürüyor. Rusya kafasına bir tane vuruyor, düşürüyor. Efendime söyleyeyim gıda krizi diyorlar, düşüyor. Arap savaşı diyorlar, düşüyor. Bitcoin her şeyden etkileniyor. Hepinizi muhakkak Telegram grubuna bekliyorum. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda Telegram grubunun linki bulunmakta. İşlemleri MEXC Global'den açıyoruz. MEXC Global'de likit olmak imkansız. Otomarjin ekleme var. Bu grubun hepsi neredeyse 11.500 kişi MEXC Global'den işlem açıyor. Sen de aramıza katılmak istiyorsan açıklama kısmında bulunan referans linkinden kayıt olarak bedava 55 dolar alabilirsin. 55 dolar alman için yapman gereken şeyler şunlar. KYC onaylayacaksın. İşlem açacaksın. 100 dolar işlemi açman lazım arkadaşım. Ve aynı zamanda bu yapmış olduğun işlemin yanı sıra spot işlemde alım yapacaksın. Bedava sana 55 dolar para veriyor. Yani bayağı cömert bir borsa. Muhakkak hepinizi MEXC Global'e bekliyorum arkadaşlar. Bu normal bir şey. Etkilenmeyen bir şey olmaz. İmkansız yani. Bitcoin'in illa etkilenmesi lazım. Çünkü Bitcoin parasal bir özellik. Dijital para. Sonuç olarak senin burada almış olduğun her şey orijinal paradan geçme. Ülke ekonomisindeki batak durum düzelmediği sürece Bitcoin de biraz zor düzelecek ama şunu size kanaat getirebilirim. Bitcoin hepsinden önce düzelecek arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bitcoin 69 bin dolara fırladığında diğer ülkelerin ekonomisi yavaş yavaş daha düzelmeye başlamıştı. Bakın. Niye biliyor musunuz? Bitcoin merkeziyetsiz bir sistem. Şu anda FED, Powell mıdır her nedir? Şu anda elinden geldiğince Bitcoin'i merkezi bir sistem yapmaya çalışıyor. Ama bunu yapamaz. Bu imkansız. Çünkü yapılan bir kod var. Yapılan bir işlem var ve işlemlerin hepsi tam anlamıyla merkeziyetsiz. Bir kripto parayı merkezi yapman için onun arzını sınırlı yapman lazım. Pardon, sınırsız yapmanız lazım. Arzı sınırsız olduktan sonra o kripto para ne olur? Merkezi olur. Şu an baktığımızda Bitcoin'in arzı sınırlı. Bitcoin'in arzını sınırsız yaptıkları takdirde Bitcoin belki de 5 centleri bile görebilir. Görebilir. Bitcoin o civarları görebilir. Ama şunu söylemeye çalışıyorum ki Bitcoin'in arzının sınırsız olmasını hiçbir borsa istemez. Hiçbir borsa buna izin vermez. Böyle bir duruma hiçbir borsa kesinlikle izin vermez. Çünkü borsalar bundan para kazanıyor. Ve borsayı bırakın, birçok yatırımcı, balina dediğimiz yatırımcı, dünyanın en büyük zenginleri, yani birinci zengin, ikinci zengin, üçüncü zengini Bitcoin alıyor, Bitcoin satıyor. Yani hiçbir şekilde Bitcoin'i merkezi yapamazlar.
Şu anda FED elinden geldiğince Bitcoin'le ve kripto paralarla ilgili yasalar çıkartmaya çalışıyor. Ve bu yasalar da hep merkezi yönde. Ellerinden geldiklerince işlemleri merkezi yapmaya çalışıyorlar. Asla şundan korkmayın arkadaşlar. Bitcoin merkezi olamaz. Bitcoin merkeziyetsiz bir sistem. Ve şunu söylemeye çalışıyorum. Bitcoin şu an her yükseldiğinde kafasına vuruyorlar. Bak fark ediyor musunuz? Her yükseldiğinde kafasına vuruyorlar. Çünkü Bitcoin piyasa düşükken bile adından söz edilmediği takdirde yükselmeye programlanmış bir kripto paradır. Bak fark ediyor musunuz? Mesela şu an durumlar kötü. Bitcoin niye bir anda 18.000'den bir anda 20.400'e kadar çıktı? Niye çıktı? Çünkü Bitcoin ile ilgili bir söylem yoktu. Bitcoin ile ilgili bir durum yoktu. Ve ne oldu? Merkezi bir sistem olduğu için direkt yükselişe geçti. Çünkü kodu, yapmış olduğu işlemi, yapmış olduğu sayılar bunun üzerine kodlanmış. Yükselmeye programlanmış bir kripto paradır bu. Bu yüzden içiniz rahat olsun. Hani ben şunu düşünüyorum. Evet, biraz daha FED başına vuracak bunun. Çünkü hala kendi ayıplarını örtemediler. O kadar FED faiz kararı, o kadar faiz arttırımı ve hala enflasyonları yerin dibinde. Kendi ayıplarını kapatamadıkları için işlerin hepsini kripto para üretmeye çalışıyorlar. Sürekli olarak kripto ile ayıplarını kapatmaya çalışıyorlar ama bunu istedikleri kadar yapsınlar arkadaşlar. O ayıp kapanmayacak büyük bir ihtimalle ve her seferinde Bitcoin yükseldiğinde kafasına bir tane vuracaklar. Benim tahminim odur. Ve şunu söylemeye çalışıyorum. Asla o manipüleye gelmeyin. Şu anda büyük bir manipüle dönüyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tabii ki de her zaman stoplu işlem yapın. Stoplu bir şekilde satın alın. Aşağıdan en baştan alım yapın. Hani bu size kalmış bir şey. Ama şunu asla unutmayın. Büyük bir manipüle dönüyor. Bu manipüleye asla kanmayın. Evet, şurası bizim şu anda yükselen bir trendimiz vardı. Bakalım bu trendi aşağı doğru kıracak mı? Ben ona tepki alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada birazcık bence 19.300 bölgelerinde birazcık soluğu alır. Oradan sonra büyük bir ihtimalle düşüş başlar en baştan. Yani bu durumda büyük bir ihtimalle 18.200'e kadar bir düşüş olma ihtimali var. Şaka gibi ortam yani arkadaşlar. Şimdi gelin bir piyasa bakalım biraz. Bu arada sizi de Telegram grubuna muhakkak bekliyorum. Telegram grubunda biliyorsunuz ki ücretsiz sinyaller paylaşmaktayız. Hepinizi muhakkak Telegram grubuna bekliyorum. Mesela bugün paylaşmış olduğum bütün işlemler kar verdi. Çok güzel bir şekilde kar aldık. Yani muhakkak Telegram grubuna gelin arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorum Telegram grubunun linki bulunmakta. Hiç bana açıp bile bakmayacağım yani. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz şuraya bir bakalım. Şuranın bir kırılmasını bekleyeceğim. Sonra Sol, XRP, AVAX, Mana, Cent, Bitcoin, Azero hepsine bakacağım. Bütün altcoin'lere, bütün yatırımlarınıza bakacağım ben birazdan analizine. Şu an hala bakıyorum. Bir sert bir şey var. Ama var ya, eğer buradan büyük bir iğne bırakırsa yukarı doğru, büyük bir iğne bırakırsa yukarı doğru iyi gülerim ha. Yani buradan bir iğne bırakırsa yukarı doğru bayağı bir gülerim. Şöyle bıraktığımızda ne göreceğiz? Bakalım bakalım. Evet, trendi aşağı doğru kırdı. Bayağı kırdı yani, gidiyor şu anda. 18.900 oldu.
Kapanış olmadığı sürece benim için 4 saatlik periyotta hala burası yükselen trendde. Hala yükselen trendde bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım isterseniz şöyle yapalım. Dominansa bakalım ilk başta. Dominans deli gibi şu anda yükseliş yaptı. Deli gibi yükseliyor şu anda. Ama unutmayın ki bizim tam da burada direnç noktamız var 7.81'de ve bu 7.81'deki noktamız bizim tam da düşen trende geliyor. Yani düşen trendin içine girdi. Düşen trendi kırdı aşağı doğru. Burada bir kapanış olması lazım ki dominansımız yukarı çıkmaya devam etsin. Benim şu anki beklediğim nokta şurası. Buralara kadar bir yükseliş gelme ihtimali var dominansta. Şu an çünkü ağır bir satış baskısı var. Ama şunu da unutmayalım. Hala bir bak şunu asla unutmayın. Hala biz bir güçlü al sat bölgesindeyiz. Dominansta. Dominansta güçlü al sat bölgesinde olmak diğer kripto para yükselişini sürdürür arkadaşlar. Haberiniz olsun ama şu anda hala yükselmeye devam ediyor. Yüksel bakalım. Nereye kadar yükseleceğim bilmiyorum. Yani beklediğim şu anda %7.81. 7.81'den geçmezse bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. 19.000 bölgesinde ve 18.000 bölgesinin arasında kalacaktır büyük bir ihtimalle. Yine dominans, Bitcoin dominansa baktığımızda dominansımız çok pis düşmeye başladı. Ve şu an tam da bizim trendimizden, yani aşağı doğru trendten 41.50'den aşağı doğru düşmeye başladı. Burada bir tepki alır büyük bir ihtimalle. Bak tepki bölgesiyle tepki bölgesi aynı arkadaşlar. Gördünüz mü? Tepki bölgeleri aynı hep. Hepsi birbirine programlı yani. Tepki bölgesi aynı. Şu anda tepkimizi bekliyoruz. Tepkisini aldı tahminen. Buradan büyük ihtimalle bir yukarı doğru bir kendini atar büyük ihtimalle. 19.200'e kadar bir kendini atar. Ama genel anlamda hedefimiz yükseliş. Hala yükseliş görüyorum arkadaşlar. Ben başka bir şey görmüyorum. Haberiniz olsun. Ben bunlar beni kandıramaz. Bunun manipüleye gelmeyeceğim. Asla gelmeyeceğim. Çünkü ben 10 yıldan beri bu piyasanın içerisindeyim. Çok fazla manipüle gördüm. Apple'da manipüle gördüm. Samsung'da manipüle gördüm. Amazon'da manipüle gördüm. Adidas'ta manipüle gördüm. Abi Fenerbahçe'sinde bile manipüle gördüm yani. Manipüle işlerini çok gördüm ve çok güzel yükselişler yakaladım. Yani bundan dolayı manipüle gelmek istemiyorum artık. En baştan bakalım isterseniz. Bitcoin'e beklediğim nokta burası. Bu bölge benim tepki alacak bölge demiştim. 18.900 bölgesi tepki bölgesi arkadaşlar. Tepkisini aldı zaten şu anda. Dediğim gibi 19.300'e kadar bir çıkar. Buralardan sonra tekrar bir short olma ihtimali var. Yine Ethereum'a baktığımızda Ethereum tabii kafasına bir tane yedi arkadaşlar şu anda. Ethereum hala yükselen trendin içerisinde. Bu bizim için iyi bir şey arkadaşlar. Yükselen trendin içerisinde olması en azından bize hala Ethereum'da bir vaat olduğunu, bir düzen olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şu bölge bizim için bir yükselen bölge olabilir, tepki bölgesi olabilir arkadaşlar. Burası da 1400'e, 1305'e, 1306'ya falan denk geliyor. Burası bizim için bir tepki bölgesi, haberiniz olsun. Aşağı kapanış olmadığı sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar ben. AVAX'a baktığımızda AVAX da hala yükselen trendin içerisinde. Zaten büyük bir ok atmış buraya. AVAX tutmaya çalışıyor kendisini. Şurası da bizim için AVAX'ın destek bölgesi. Direnç ne diyeyim? Yükselen trend bölgesi arkadaşlar. Baktığımız takdirde bizim için 16.99 tepki bölgesi. Şu bölge bizim için tepki bölgesi yani. O da yine trendini tutuyor elinde. O da yükselişi sergileyecektir inşallah. Burada farklı baktıysanız bir toba formasyonu görmekteyim ben yukarı eğili olarak, haberiniz olsun. Send'e baktığımızda Sand de yükselen trendini kırmış aşağı doğru ama kendisine aşağıda bir kapanış yapmamış. Hala bizim için şurası bir yükselen trend, aşağı doğru kapanış yapmadığı sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Kendisini uzun bir zamandır bu trend tutmaya çalışıyor zaten. Sand de yükselişini devam ettirebilir yani herhangi bir sıkıntı olmazsa. Ama bir şey diyeceğim.
Şu anda zayıf bir sat bölgesinde, bilginiz olsun, dikkatli olun yani. Cent, Bitcoin, Ethereum, BNB'ye baktığımızda BNB zaten olduğu gibi arkadaşlar. Yani ne düşüyor ne kalkıyor. Çok sağlam bir kripto para. Her zaman sepetimde olması gereken bir kripto para. 256'dan gelen yükselen trendlerle kendini tutuyor. Şu bölge bizim için bir tepki bölgesi. Tepki bölgesi durmaya devam ederse yükseliş gelir arkadaşlar. Mana'ya baktığımızda Mana da kendisini yani evet Mana bayağı bir kendini mahvetmiş. Mana gidiyor. Mana'nın artık sanki şeyleri çalışmıyor. Abi ekipleri çalışmıyor sanki. Niye biliyor musun? Bir düşüşte çok dehşet düşüyor ya. Abi 72 tane direkt pat diye 60'a düşmezsin ya. Bu kadar düşüş yapmazsın yani. Çok dehşet bir düşüş var burada ya. Ve şu anda düşen trendin içerisine girmiş. Mana'nın toparlanması biraz zaman alacak gibi arkadaşlar. Çok dehşet bir düşen trendin içerisinde şu anda. Umarım yükselişini alır. Revan'a bakalım. Revan da düşüşünü almıştır büyük bir ihtimalle. Evet, beklediğimiz tepki buradan geldi. Burası tepki bölgesi zaten. Hala şu anda güçlü bir al bölgesindeyiz Revan için. Unutmayın bunu. Revan şu anda güçlü bir al bölgesinde. Bizim için burası bir alım noktası olabilir. Unfi'ye baktığımızda 6.4'te şu anda. O da düşen trendin içerisine girmiş arkadaşlar. Düşen trendde olması bizim için birazcık can sıkıcı. Baktığımızda düşen trendimiz yukarıdan gelen şu bölge bizim için bir kurtarış bölgesi diyebilirim ama orayı çok kırmış ya. Düşen trendin içerisine giriyor. Şuraya giriyor. Düşen trendimiz burada arkadaşlar. Kendisine. Eğer olur da bunun altına bırakırsa Unfi 5.7'ye kadar düşebilir, haberiniz olsun. Onun dışında baktığımızda Azero'ya bakalım. Azero'ya baktığımızda Azero'da Azero paramparça olmuş. Azero paramparça olmuş. Düşen trendin bayağı altında kalmış. Alım fırsatı arkadaşlar, bak bu güzel bir alım fırsatı. Niye derseniz bakın buraya kadar bir düşüş gelirse buradan bir alım yaparım ben. 95'ten bir alım yaparım arkadaşlar. Burası benim için bir alım bölgesi, haberiniz olsun. Tepki buradan alır büyük bir ihtimalle. Başka bakacağımız Sol bakalım. Sol bakmıyorsunuz abi, bakmıyorsun abi diyorsunuz bana. Hemen Sol bakıyorum. Sol USDT'yi açalım. Sol'e baktığımızda düşen trend içerisine girmemiş. Yükselen trend içerisinde bir sıkıntı yok. Yükseliş devam edebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın Bitcoin tam düşündüğüm gibi arkadaşlar tepkisini aldı. Bu bölgeye kadar çıktı. 19.300 bölgesine kadar çıkabilirdim, çıktı. O bölgede biraz kalacak büyük bir ihtimalle. Ama şu anda işlem girilmez. Dikkat edin. İşlem girmemeye çalışın elinizden geldiğince. İşlem olursa ben Telegram grubuna işlemleri atacağım. Telegram'a muhakkak gelin arkadaşlar. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Bugün kanlı bir gün. Umarım düzelir piyasa yarına doğru. Hafta içindeyiz. Yarın belki de iğnesini atar yukarı doğru ve yükseliş devam eder. Biliyorum manipüle bunlar arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Manipüleye gelmeyin. Hani sizler geleceğin zenginlerisiniz. Kendinizi her zaman böyle görün arkadaşlar. Her zaman kazanacak olarak görün kendinizi. Asla bu manipüleye gelmeyin. Bitcoin'i merkezi yapmaya çalışıyorlar. Bitcoin merkezi olamaz. İmkansız arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'in sahibi bile kim olduğu daha bilinmiyor. Yani merkezi olması imkansız. Kodlarını bilmiyorlar, işlemlerini bilmiyorlar, sayımlarını bilmiyorlar. Kimse Bitcoin'in kodunu bilmiyor daha. Yani nasıl bir yazılım var, nasıl bir işlem kodu var kimse bilmiyor bunu. Hani sahibi bile bilmiyor <laughs> diyebilirim yani nasıl çıktı bu dijital platforma ben bilmiyorum tam olarak. Hani bu yüzden bu çok zor bir durum. Hani Bu yüzden manipüleye kesinlikle gelmeyin arkadaşlar. Her çıktığında başına vuracaklar ama her sustuklarında Bitcoin yükselmeye devam edecek. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir videoda, hiçbir birebir danışmanlıkta ben yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Unutmayın, bunların hepsi benim kendi yapmış olduğum analizlerdir. Hepsi kendi girmiş olduğum işlemlerdir. Kendi rızanızla istediğinizi yapabilirsiniz. Bu benim umurumda değil arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Bu normal bir şey. Etkilenmeyen bir şey olmaz. İmkansız yani. Bitcoin'in illa etkilenmesi lazım. Çünkü Bitcoin parasal bir özellik. Dijital para. Sonuç olarak senin burada almış olduğun her şey orijinal paradan geçme. Ülke ekonomisindeki batak durum düzelmediği sürece Bitcoin de biraz zor düzelecek. Ama şunu size kanaat getirebilirim. Bitcoin hepsinden önce düzelecek arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bitcoin 69 bin dolara fırladığında diğer ülkelerin ekonomisi yavaş yavaş daha düzelmeye başlamıştı. Bakın. Niye biliyor musunuz? Bitcoin merkeziyetsiz bir sistem. Şu anda FED, Powell mıdır her nedir? Şu anda elinden geldiğince Bitcoin'i merkezi bir sistem yapmaya çalışıyor. Ama bunu yapamaz. Bu imkansız. Çünkü yapılan bir kod var. Yapılan bir işlem var ve işlemlerin hepsi tam anlamıyla merkeziyetsiz. Bir kripto parayı merkezi yapman için onun arzını sınırlı yapman lazım. Pardon, sınırsız yapmanız lazım. Arzı sınırsız olduktan sonra o kripto para ne olur? Merkezi olur. Şu an baktığımızda Bitcoin'in arzı sınırlı. Bitcoin'in arzını sınırsız yaptıkları takdirde Bitcoin belki de 5 centleri bile görebilir. Görebilir. Bitcoin o civarları görebilir. Ama şunu söylemeye çalışıyorum ki Bitcoin'in arzının sınırsız olmasını hiçbir borsa istemez. Hiçbir borsa buna izin vermez. Böyle bir duruma hiçbir borsa kesinlikle izin vermez. Çünkü borsalar bundan para kazanıyor. Ve borsayı bırakın, birçok yatırımcı, balina dediğimiz yatırımcı, dünyanın en büyük zenginleri, yani birinci zengin, ikinci zengin, üçüncü zengini Bitcoin alıyor, Bitcoin satıyor. Yani hiçbir şekilde Bitcoin'i merkezi yapamazlar. Şu anda FED elinden geldiğince Bitcoin'le ve kripto paralarla ilgili yasalar çıkartmaya çalışıyor. Ve bu yasalar da hep merkezi yönde. Ellerinden geldiklerince işlemleri merkezi yapmaya çalışıyorlar. Asla şundan korkmayın arkadaşlar. Bitcoin merkezi olamaz. Bitcoin merkeziyetsiz bir sistem. Ve şunu söylemeye çalışıyorum. Bitcoin şu an her yükseldiğinde kafasına vuruyorlar. Bak fark ediyor musunuz? Her yükseldiğinde kafasına vuruyorlar. Çünkü Bitcoin piyasa düşükken bile adından söz edilmediği takdirde yükselmeye programlanmış bir kripto paradır. Bak fark ediyor musunuz? Mesela şu an durumlar kötü. Bitcoin niye bir anda 18.000'den bir anda 20.400'e kadar çıktı? Niye çıktı? Çünkü Bitcoin ile ilgili bir söylem yoktu. Bitcoin ile ilgili bir durum yoktu. Ne oldu? Merkezi bir sistem olduğu için de yükselişe geçti. Çünkü kodu, yapmış olduğu işlemi, yapmış olduğu sayılar bunun üzerine kodlanmış. Yükselmeye programlanmış bir kripto paradır bu.
Bu yüzden içiniz rahat olsun. Hani ben şunu düşünüyorum. Evet, biraz daha FED başına vuracak bunun. Çünkü hala kendi ayıplarını örtemediler. O kadar FED faiz kararı, o kadar faiz arttırımı ve hala enflasyonları yerin dibinde. Kendi ayıplarını kapatamadıkları için işlerin hepsini kripto para üretmeye çalışıyorlar. Sürekli olarak kripto ile ayıplarını kapatmaya çalışıyorlar ama bunu istedikleri kadar yapsınlar arkadaşlar. O ayıp kapanmayacak büyük bir ihtimalle ve her seferinde Bitcoin yükseldiğinde kafasına bir tane vuracaklar. Benim tahminim odur. Ve şunu söylemeye çalışıyorum. Asla o manipüleye gelmeyin. Şu anda büyük bir manipüle dönüyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tabii ki de her zaman stoplu işlem yapın. Stoplu bir şekilde satın alın. Aşağıdan en baştan alım yapın. Hani bu size kalmış bir şey. Ama şunu asla unutmayın. Büyük bir manipüle dönüyor. Bu manipüleye asla kanmayın. Evet, şurası bizim şu anda yükselen bir trendimiz vardı. Bakalım bu trendi aşağı doğru kıracak mı? Ben onun tepki alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada birazcık bence 19.300 bölgelerinde birazcık soluğu alır. Oradan sonra büyük bir ihtimalle düşüş başlar en baştan. Yani bu durumda büyük bir ihtimalle 18.200'e kadar bir düşüş olma ihtimali var. Şaka gibi ortam yani arkadaşlar. Şimdi gelin bir piyasa bakalım biraz. Bu arada sizi de Telegram grubuna muhakkak bekliyorum. Telegram grubunda biliyorsunuz ki ücretsiz sinyaller paylaşmaktayız. Hepinizi muhakkak Telegram grubuna bekliyorum. Mesela bugün paylaşmış olduğum bütün işlemler kar verdi. Çok güzel bir şekilde kar aldık. Yani muhakkak Telegram grubuna gelin arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorum Telegram grubunun linki bulunmakta. Hiç bana açıp bile bakmayacağım yani. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz şuraya bir bakalım. Şuranın bir kırılmasını bekleyeceğim. Sonra Sol, XRP, AVAX, Mana, Cent, Bitcoin, Azero hepsine bakacağım. Bütün altcoin'lere, bütün yatırımlarınıza bakacağım ben birazdan analizine. Şu an hala bakıyorum. Bir sert bir şey var. Ama var ya, eğer buradan büyük bir iğne bırakırsa yukarı doğru, büyük bir iğne bırakırsa yukarı doğru iyi gülerim ha. Yani buradan bir iğne bırakırsa yukarı doğru bayağı bir gülerim. Şöyle bıraktığımızda ne göreceğiz? Bakalım bakalım. Evet, trendi aşağı doğru kırdı. Bayağı kırdı yani, gidiyor şu anda. 18.900 oldu. Kapanış olmadığı sürece benim için 4 saatlik periyotta hala burası yükselen trendde. Hala yükselen trendde bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım isterseniz şöyle yapalım. Dominansa bakalım ilk başta. Dominans deli gibi şu anda yükseliş yaptı. Deli gibi yükseliyor şu anda. Ama unutmayın ki bizim tam da burada direnç noktamız var 7.81'de ve bu 7.81'deki noktamız bizim tam da düşen trende geliyor. Yani düşen trendin içine girdi. Düşen trendi kırdı aşağı doğru. Burada bir kapanış olması lazım ki dominansımız yukarı çıkmaya devam etsin. Benim şu anki beklediğim nokta şurası. Buralara kadar bir yükseliş gelme ihtimali var dominansta. Şu an çünkü ağır bir satış baskısı var. Ama şunu da unutmayalım. Hala bir bak şunu asla unutmayın. Hala biz bir güçlü al sat bölgesindeyiz. Dominansta. Dominansta güçlü al sat bölgesinde olmak diğer kripto para yükselişini sürdürür arkadaşlar. Haberiniz olsun ama şu anda hala yükselmeye devam ediyor. Yüksel bakalım. Nereye kadar yükseleceğim bilmiyorum. Yani beklediğim şu anda %7.81. 7.81'den geçmezse bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. 19.000 bölgesinde ve 18.000 bölgesinin arasında kalacaktır büyük bir ihtimalle. Yine dominans, Bitcoin dominansa baktığımızda dominansımız çok pis düşmeye başladı. Ve şu an tam da bizim trendimizden, yani aşağı doğru trendten 41.50'den aşağı doğru düşmeye başladı.
Burada bir tepki alır büyük bir ihtimalle. Bak tepki bölgesiyle tepki bölgesi aynı arkadaşlar. Gördünüz mü? Tepki bölgeleri aynı hep. Hepsi birbirine programlı yani. Tepki bölgesi aynı. Şu anda tepkimizi bekliyoruz. Tepkisini aldı tahminen. Buradan büyük ihtimalle bir yukarı doğru bir kendini atar büyük. 19.200'e kadar bir kendini atar. Ama genel anlamda hedefimiz yükseliş. Hala yükseliş görüyorum arkadaşlar. Ben başka bir şey görmüyorum. Haberiniz olsun. Ben bunlar beni kandıramaz. Bunun manipüleye gelmeyeceğim. Asla gelmeyeceğim. Çünkü ben 10 yıldan beri bu piyasanın içerisindeyim. Çok fazla manipüle gördüm. Apple'da manipüle gördüm. Samsung'da manipüle gördüm. Amazon'da manipüle gördüm. Adidas'ta manipüle gördüm. Abi Fenerbahçe'sinde bile manipüle gördüm yani. Manipüle işlerini çok gördüm ve çok güzel yükselişler yakaladım. Yani bundan dolayı manipüle gelmek istemiyorum artık. En baştan bakalım isterseniz. Bitcoin'e beklediğim nokta burası. Bu bölge benim tepki alacak bölge demiştim. 18.900 bölgesi tepki bölgesi arkadaşlar. Tepkisini aldı zaten şu anda. Dediğim gibi 19.300'e kadar bir çıkar. Buralardan sonra tekrar bir short olma ihtimali var. Yine Ethereum'a baktığımızda Ethereum tabii kafasına bir tane yedi arkadaşlar şu anda. Ethereum hala yükselen trendin içerisinde. Bu bizim için iyi bir şey arkadaşlar. Yükselen trendin içerisinde olması en azından bize hala Ethereum'da bir vaat olduğunu, bir düzen olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şu bölge bizim için bir yükselen bölge olabilir. Tepki bölgesi olabilir arkadaşlar. Burası da 1400'e, 1305'e, 1306'ya falan denk geliyor. Burası bizim için bir tepki bölgesi, haberiniz olsun. Aşağı kapanış olmadığı sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar ben. AVAX'a baktığımızda AVAX da hala yükselen trendin içerisinde. Zaten büyük bir ok atmış buraya. AVAX tutmaya çalışıyor kendisini. Şurası da bizim için AVAX'ın destek bölgesi. Direnç ne diyeyim? Yükselen trend bölgesi arkadaşlar. Baktığımız takdirde bizim için 16.99 tepki bölgesi. Şu bölge bizim için tepki bölgesi yani. O da yine trendin tutuyor elinde. O da yükselişi sergileyecektir inşallah. Burada farklı baktıysanız bir toba formasyonu görmekteyim ben yukarı eğili olarak, haberiniz olsun. Send'e baktığımızda Sand de yükselen trendini kırmış aşağı doğru ama kendisine aşağıda bir kapanış yapmamış. Hala bizim için şurası bir yükselen trend, aşağı doğru kapanış yapmadığı sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Kendisini uzun bir zamandır bu trend tutmaya çalışıyor zaten. Sand de yükselişini devam ettirebilir yani herhangi bir sıkıntı olmazsa. Ama bir şey diyeceğim. Şu anda zayıf bir sat bölgesinde, bilginiz olsun, dikkatli olun yani. Sand, Bitcoin, Ethereum, BNB'ye baktığımızda BNB zaten olduğu gibi arkadaşlar. Yani ne düşüyor ne kalkıyor. Çok sağlam bir kripto para. Her zaman sepetimde olması gereken bir kripto para. 256'dan gelen yükselen trend hala kendini tutuyor. Şu bölge bizim için bir tepki bölgesi. Tepki bölgesi durmaya devam ederse yükseliş gelir arkadaşlar. Mana'ya baktığımızda Mana da kendisini yani evet Mana bayağı bir kendini mahvetmiş. Mana gidiyor. Mana'nın artık sanki şeyleri çalışmıyor. Abi ekipleri çalışmıyor sanki. Niye biliyor musun? Bir düşüşte çok dehşet düşüyor ya. Abi 72 tane direkt pat diye 69'a düşmezsin ya. Bu kadar düşüş yapmazsın yani. Çok dehşet bir düşüş var burada ya.
Ve şu anda düşen trendin içerisine girmiş. Mana'nın toparlanması biraz zaman alacak gibi arkadaşlar. Çok dehşet bir düşen trendin içerisinde şu anda. Umarım yükselişini alır. Revan'a bakalım. Revan da düşüşünü almıştır büyük bir ihtimalle. Evet, beklediğimiz tepki buradan geldi. Burası tepki bölgesi zaten. Hala şu anda güçlü bir al bölgesindeyiz Revan için. Unutmayın bunu. Revan şu anda güçlü bir al bölgesinde. Bizim için burası bir alım noktası olabilir. Unfi'ye baktığımızda 6.4'te şu anda. O da düşen trend içerisine girmiş arkadaşlar. Düşen trendde olması bizim için birazcık can sıkıcı. Baktığımızda düşen trendimiz yukarıdan gelen şu bölge bizim için bir kurtarış bölgesi diyebilirim ama orayı çok kırmış ya. Düşen trendin içerisine gidiyor. Şuraya giriyor. Düşen trendimiz burada arkadaşlar. Kendisine. Eğer olur da bunun altına bırakırsa Unfi 5.7'ye kadar düşebilir, haberiniz olsun. Onun dışında baktığımızda Azero'ya bakalım. Azero'ya baktığımızda Azero'da Azero paramparça olmuş. Azero paramparça olmuş. Düşen trendin bayağı altında kalmış. Alım fırsatı arkadaşlar, bak bu güzel bir alım fırsatı. Niye derseniz bakın buraya kadar bir düşüş gelirse buradan bir alım yaparım ben. 95'ten bir alım yaparım arkadaşlar. Burası benim için bir alım bölgesi, haberiniz olsun. Tepki buradan alır büyük bir ihtimalle. Başka bakacağımız Sol bakalım. Sol bakmıyorsunuz abi, bakmıyorsun abi diyorsunuz bana. Hemen Sol bakıyorum. Sol USDT'yi açalım. Sol'e baktığımızda düşen trend içerisine girmemiş. Yükselen trend içerisinde bir sıkıntı yok. Yükseliş devam edebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın Bitcoin tam düşündüğüm gibi arkadaşlar tepkisini aldı. Bu bölgeye kadar çıktı. 19.300 bölgesine kadar çıkabilirdim, çıktı. O bölgede biraz kalacak büyük bir ihtimalle ama şu anda işlem girilmez. Dikkat edin. İşlem girmemeye çalışın elinizden geldiğince. İşlem olursa ben Telegram grubuna işlemleri atacağım. Telegram'a muhakkak gelin arkadaşlar. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Bugün kanlı bir gün. Umarım düzelir piyasa yarına doğru. Hafta içindeyiz. Yarın belki de iğnesini atar yukarı doğru ve yükseliş devam eder. Biliyorum manipüle bunlar arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Manipüleye gelmeyin. Hani sizler geleceğin zenginlerisiniz. Kendinizi her zaman böyle görün arkadaşlar. Her zaman kazanacak olarak görün kendinizi. Asla bu manipüleye gelmeyin. Bitcoin'i merkezi yapmaya çalışıyorlar. Bitcoin merkezi olamaz. İmkansız arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'in sahibi bile kim olduğu daha bilinmiyor. Yani merkezi olması imkansız. Kodlarını bilmiyorlar, işlemlerini bilmiyorlar, sayımlarını bilmiyorlar. Kimse Bitcoin'in kodunu bilmiyor daha. Yani nasıl bir yazılım var, nasıl bir işlem kodu var kimse bilmiyor bunu. Hani sahibi bile bilmiyor <laughs> diyebilirim. Yani nasıl çıktı bu dijital platforma ben bilmiyorum tam olarak. Hani bu yüzden bu çok zor bir durum. Hani bu yüzden manipüleye kesinlikle gelmeyin arkadaşlar. Her çıkma başına vuracaklar ama her sustuklarında Bitcoin yükselmeye devam edecek. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Unutmayın bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir videoda, hiçbir birebir danışmanlıkta ben yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Unutmayın bunların hepsi benim kendi yapmış olduğum analizlerdir. Hepsi kendi girmiş olduğum işlemlerdir. Kendi rızanızla istediğinizi yapabilirsiniz. Bu benim umurumda değil arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay diliyorum.